2026 kışı geliyor. Peki sen gardırobunu buna hazırladın mı? Bu videoda erkekleri şık, karizmatik ve dikkat çekici gösterecek 4 trend stilden bahsedeceğim. Bu kış rahatlık ön planda. Oversize montlar ve puffer ceketler hem sıcak tutuyor hem de sokak modasında güçlü bir görünüm yaratıyor. Minimal renkler, siyah, lacivert, gri, her zaman kurtarıcı. Dar pantolonlar geri planda, 2026'da rahat kesim ve geniş paçalar trend. Altına ise deri ya da süet botlar. Bu ikili hem modern hem maskülen bir hava veriyor. Kışın şıklığın anahtarı layering yani katmanlı kombin. Tişört üstüne gömlek, onun üstüne ince kazak ve ceket. Farklı dokular bir araya gelince stil çok daha sofistike görünüyor. 2026 kışında aksesuarlar küçük ama etkili dokunuşlar olacak. Sade bir bere, kaliteli bir atkı ya da minimal bir saat. Tüm kombini başka bir seviyeye çıkarıyor. 2026 kışında dikkat çekmek için pahalı markalara değil, doğru parçalara yatırım yapman gerek. Basit, doğru ve özgüvenli seçimlerle her ortamda fark yaratırsın. Şimdi sor, bu kış senin stilin hangi yönde olacak? Her gün stil, bakım ve motivasyon için abone olmayı unutma.